Sezar'dan sonra bu Brutus ve arkadaşlarına karşı Marcus Antonius ve o zamanki adıyla Octavianus birleşiyorlar. Bunlar bir savaş yaparlar. O savaş sonrası Brutus bu şeydeki Filibe'deki savaştır. Bulgaristan'ın güneyindeki. İşte orada Marcus Antonius ve Octavius Brutus'leri yenerler. Onlar da zaten intihar edecekler. O Filibe'de meşhurdur onların intiharları. Ondan sonra paylaşırlar imparatorluğu, Batı ve Doğu'yu. Doğu'yu Marcus Antonius alır. Mısır'a gider, orada Kleopatra ile tanışır. Ve aslında Sezar'la beraber olmuş Kleopatra ile bu kez onun evlatlığı Marcus Antonius olur. Sonra aralarında anlaşamamaya başlarlar ve Aktium Savaşı milattan önce 30'lu yıllarda gerçekleşir. O savaşı Octavianus kazanır. Ondan sonra bütün imparatorluğa kendisi hakim olur ve Sezar'ın yapmak istediğini bu yapar, imparator. Augustus. Augustus baba. Baba. Reis. Gibi. Şimdi devam edelim bakalım. Şuradan görüyor musunuz? Sakallılar. O zaman Lucius Verus. Kim bu Lucius Verus? Tarihe bakıyoruz. 161-169. Az bilinir ismi. Çünkü Marcus Aurelius'un ko-imparatoru, yan imparatorudur. Kardeşi gibi bir şeydi galiba. Şimdi bu 5 iyi imparator dönemi var. Kısaca söyleyelim. 96-98 Nerva milattan sonra. 98-117.